Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dördüncü bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda antik medeniyetlere bakacağız. Artık tarihsel temellere geçtik. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır, hayatınız iyi gidiyordur ve K P S S'ye tüm hızınızla, tüm emeğinizle çalışıyorsunuzdur. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Türkiye şartlarında maalesef ki bazı şeyler iyi değil. En azından mutlu olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ve bildirimleri açarsanız videoyu atar atmaz da hemen telefonunuzun üst kısmına M Y S kanalında yeni bir video diye bildirim size gelir ve hemen atar atmaz kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bu arada videolarımıza konuk olmak isterseniz de bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Tarihsel temellerinde antik medeniyetlerde spora bakacağız. Biliyorsunuz ki yurdumuzdan birçok antik medeniyet gelip geçmiştir. Lisede gördüğümüz tarih derslerinden bir sürü medeniyeti görmüşüzdür arkadaşlar. Tabi bu medeni-, medeniyetlerin işte bazı sporların temelini attıkları, e, uğraşlar var. Mesela nedir? Bir medeniyet okçuluğun temelini atmıştır. Bir medeniyet ata binmenin temelini atmıştır gibi gibi işte yarışlar düzenlenmiştir. Onlara bakacağız. Kısa kısa geçeceğiz. Çok da uzun şeyler yok. Aslında kafamızı karıştıracak şeyler de yok. Hemen Hititlerle başlayalım. Ne demiş? Milattan önce iki binde nerede kurulmuş? Orta Asya'da ve yaygın bir görüşe göre Kafkaslar üzerinde Hattuşaş, yani Çorum taraflarında, haritadan da görebileceğiniz üzere şu taraflarda kurulmuş arkadaşlar. Önde gelen şey neymiş? Sporun temelini oluşturan avcılık arkadaşlar. Avcılıkla ilgilenmişler. Tabi avcılık yaparken de ne kullanır bu insanlar? At kullanır tabii ki. At ve araba yarışlarında buldukları yarışma zevkini yüzmeye, atıcılığa, eskrim gibi sporlarda da bulmuşlar arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bunların yanı sıra gülle atma, koşu, halat çekme gibi yarışmalarda da çok tanrılı dini inanç sistemi olan Hititler'de tanrılara hoşnut etmek için arkadaşlar. Bu belki soru olarak gelebilir. Ne için yapardı Hititler sporu diye sorarlarsa tanrıları hoşnut etmek için arkadaşlar. Tanrıları hoşnut etmek için bu sporu yapıyorlar. Urartulara baktığımız zaman Urartular da arkadaşlar biraz daha böyle Suriye taraflarına falan gitmiş bunlar.
Suriyeli olmuş.
Hemen milattan önce dokuzuncu ile altıncı yüzyıllar arasında önemli bir uygarlık olarak kuruluyor bunlar arkadaşlar. Daha sonra milattan önce on üçüncü yüzyıla kadar devam ettiriyorlar krallıklarını.
Doğu Anadolu, Kuzey Kafkasya, Kuzeybatı İran bölgelerinde hüküm sürüyorlar. Başkentleri Tuşpa'dır. Yani böyle tarih sorusu geleceğini sanmıyorum ama en kötü ne gelir diye düşünüyorum. Urartular hangi sporlarla uğraşmıştır ya da yukarıya uğraştıkları spor dallarını verip bu spor dallarıyla uğraşan uygarlık hangisidir diye sorulabilir arkadaşlar. Bunlar gelebilir ama işte Urartular milattan önce kaçıncı yüzyılda yaşamıştır falan gibi bir tarih sorusu geleceğini sanmıyorum arkadaşlar.
Anlaşıldı hocam.
Urartular dans ve akrobatik hareketler arkadaşlar, bunların üzerine çalışıyorlar ve dönemin ritmik, ritmik jimnastikçileri buradan çıkıyor arkadaşlar. Zaten dans ve akrobatik hareketler yapıyorlarsa mantıken jimnastikçilerin de buradan çıkması gerekir değil mi?
Vay canına!
At yarışları düzenlenmekteydi. Bunun yanı sıra ok atma yarışları da düzenleniyordu arkadaşlar. Yazılı tabletlerde, yani elimizdeki kaynağa göre dört yüz seksen beş metreye atılan bir oktan söz ediliyormuş.
Hadi canım.
Tabii canım.
Ama hurafe mi gerçek mi bilmiyoruz. Soru gelebilir, siz yine de bunu kaydedin. dört yüz seksen beş metre de az değil ha. Güzel, bayağı iyi. Geçtik. Mısır. İşte koca bir uygarlık. Mısırlar arkadaşlar. Mısırları biliyorsunuz arkadaşlar, estetiğe çok önem veren, işte geometriyi ilk kullanan uygarlık, biliyorsunuz bunu. O yüzden bunlarda güzellik ön planda. Mısırlar olimpik oyunlar gibi tanrılara adanan yarışmaları olmasına rağmen vücut güzelliğini mermerlere yansıtmışlar. Yani burada heykelcilik diyebiliriz. Yine eski Mısır resimlerinde bacak kaslarının esnetilmesine yönelik hareketler mevcut arkadaşlar. Yani ısınma hareketleri yapıyor sanırım bunlar. Isınma hareketlerini bulmuş olabilir, evet. Müzelerde bulunan resimlerde toplar mevcut. Ve bu da topla ilişkisini açıklıyor. Mısırların topla ilişkisini. Yani topla ne yapıyorlar bilmiyorlar. Sadece resimlerde gördükleri için. Ya diyorlar bunlar topla bir şeyler oynuyor ama ne oynadığını bilmiyoruz. Ama topla oynamışlar. Bunu diyor. Daha sonrasında küçük ve büyük çemberlerle de oynadıklarını gösteriyor. Artık ne oynuyorlar bilmiyoruz. Küçük ve büyük çemberler var, top var. Bir çeşit hokey mi acaba diye düşünüyorlar. Hokey olduğu düşünülebilir diye de buraya yazmış. Daha sonrasında bunlar daha da bitirmiyorlar bu arada. Boks, judo, güreş ve ağırlık, fitness yani ağırlık çalışmaları, kayık yarışları ve dans. Zaten hani adamlar kayık yarışları bir zahmet Mısır hemen şeyin yanında yani. Kızıldeniz'in yanında. Orada sürekli kayıkla uğraşıyorlar, balıkçılıkla uğraşıyorlar. Bir zahmet kayık yarışları da olacak tabii.
Şimdi burada arkadaşlar Roma ve Yunan medeniyeti Mısır'ın tıbbından, mimarisinden ve beden eğitimi sporundan etkilenmiştir. Bu soru olarak gelebilir, bu önemli. Roma ve Yunan medeniyeti kimden etkilenmiştir diye soru gelebilir bu arada. Ya da Mısır hangi medeniyetleri etkilemiştir diye de soru gelebilir. Roma ve Yunan medeniyeti. Bunu unutmayalım. Evet, Sümerler yazıyı bulanlardı sanırım, değil mi? Benim tarihim çok iyi değil bu arada. Şimdi Sümerler arkadaşlar yine Türkler gibi at besleyen ve iyi ata binen bir halk. Bunlar da at, yani at yarışları, güreş. Bunlar da Sümerlerin özellikle. Yani Sümerler Türklere benziyor arkadaşlar. Türklerde olan sporlar Sümerler'de de genel anlamda var. At varsa zaten at yarışı da vardır. Sümerler'de bu iki şeyi bilsek yeterli. Nedir? Güreş ve at. Unutmayın. Evet, şimdi geldik olimpiyatların temelini oluşturan Antik Yunan'a arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Burada bay-, bayağı bir önemli hususumuz var. Burayı dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Uyanalım arkadaşlar, uyanalım.
Uyursan ölürsün.
Uyumayalım lütfen. Evet, bunlar sıkıcı biliyoruz. Egzersiz fizyolojisine geçtiğimizde çok daha eğleneceğiz. Diğer derslere, işte takım sporlarına falan geçtiğimizde çok, çok daha eğleneceğiz ama buralara biraz sabırla geçmemiz lazım. Uyanalım, bir elimizi yüzümüzü yıkayalım, mola verelim. Evet, bekliyorum sizi arkadaşlar. otuz saniye bir mola. Elimizi yüzümüzü yıkayalım, gelelim. Kahve mi alıyorsunuz, çay mı alıyorsunuz? Onları alın gelin. Hadi bakalım, bekliyoruz. Evet, hoş geldiniz. Şimdi Antik Yunan'a geçtiğimizde arkadaşlar, Antik Yunan'da spor estetik amaçlar ile yapılıyor. Zaten az çok biliyorsunuzdur bu işte Truva filmleri, işte Yunan mitolojisini anlatan filmlerde her zaman böyle bir güzellik, hani estetik açıdan güzel olma amacı güdüyorlar. Yarışlar atletik olmanın yanı sıra estetik amaçlar ile yapılıyor Antik Yunan'da. Bunu unutmayalım. Şimdi Olimpiya diye bir şehir var bu Antik Yunan'da. Olimpiya şehrinde dört yılda bir düzenlenen neymiş? Olimpiya oyunları. Bu Olimpiya oyunları zamanı geldiğinde de söyleyeceğiz. Olimpiyatların temeli arkadaşlar. Başlangıcı. Olimpiya oyunları Antik Yunan'da Zeus adına düzenleniyor. Bunu unutmayın. Zeus. Antik Yunan'da arkadaşlar spor festivallerinin en tipik örneği olan Olimpiya Festivali ilk kez, bakın bu soru olarak gelebilir. Olimpiya Festivali'nin ilk kez yapıldığı tarih Milattan önce yedi yüz yetmiş altı. Bunu unutmayalım. yedi yüz yetmiş altı arkadaşlar.
Sonrasında arkadaşlar bu oyun aslında ne amacıyla yapılıyor biliyor musunuz? Oyunların resmi başlangıcı olan bölgede savaşı durdurmak üzere yapılıyor. Bir anlaşma olarak. Savaşı durdurmak. Ateşkes gibi düşünün. Sonrasında belirli kurallar koyuyorlar arkadaşlar. Bu kurallar soru olarak gelebilir. Olimpiya oyunlarının kuralları ateşkes olarak yapıldığı için bazı kurallar da koyuyorlar. Ne bu kurallar? Bu dönemde kente silahla yaklaşmak yasak. Silahla giremezsin. Yasakları bozarsan Zeus'a saygısızlık olarak nitelendiriyor bunu Olimpiya şehrindeki insanlar. Bu kuralı koyan insanlar. Ve bu olimpiya oyunları arkadaşlar beş gün sürüyor. beş gün. Ve bu her gününde bir şeyler yapılıyor. İlk gün baş tanrı Zeus'a adanan kurbanların kesilmesi. Onlarda da bak kurban kesiliyormuş. Kurban kesiliyor, yeminler ediyorlar. Tamam mı? Ye, şey yapacağız, tamam savaşmayacağız, yemin ediyoruz falan diye. İkinci günden itibaren sabah saatlerinde sportif yarışlar yapılıyor. İlk oyun neymiş? En heyecan verici olan, en heyecan verici olan dörtlü araba yarışı arkadaşlar. Böyle atın arkasına araba bağlıyorlar ya, görmüşsünüzdür filmlerde böyle gidiyorlar falan. Onun yarışını yapıyormuş adamlar yani. Oymuş en heyecanlısı. İlk gün. Daha sonra at yarışı düzenleniyor. Arabasız bu arada, unutmayın. İlk oyun dörtlü araba yarışı, sonra at yarışı düzenleniyor. En önemli günü hangi günmüş? Üçüncü gün. Unutmayın. İkinci gün nerede diyeceksiniz? İkinci gün işte at yarışı düzenledik. Unutmayın. Oraya yazmayı unutmuşuz. Üçüncü günde her şehrin temsilcisiyle Zeus sunağına gidiliyor. Halkın önünde yüz tane öküz kurban ediyorlar. yüz tane. Çok iyi. Ve öğleden sonra arkadaşlar koşu, güreş ve boks karşılaşmaları yapıyorlar. Üçüncü günde bunu unutmuyoruz. Dördüncü günde ise düzenlenen üç koşu yarışmasıyla atletizm başlıyor. Koşu yarışı başlıyor. Neydi? Bir tekrar edelim. Birinci günde arkadaşlar dörtlü araba yarışı, ikinci günde at yarışı, üçüncü günde boks, güreş gibi yarışlar ve yüz tane de öküz kurban ediliyor. Bunu unutmayın. Dördüncü günde de üç tane koşu yarışması. Atletizm başlıyor. Sonra tekrardan üçüncü günde de boks, güreş, pankreas yarışları yapılıyor. Unutmayın. En son silahlı koşu yarışması gerçekleştiriliyor. Beşinci ve son günde ise eğlence ve tanrılara sunulan adaklarla sonlanıyor. Eğleniyor adamlar artık işte. Tanrılara sunak. Sunuyorlar bir şeyler. Adak adıyorlar. Sadaka veriyorlar. Bitiriyorlar. Burada da antik olimpiyatların kurallarından bahsediliyor. Neymiş? Yalnızca birinciye ödül. Sadece birinciye veriliyor. Ve ödül neymiş arkadaşlar? Zeytin yaprağından bir taç. Bunu unutmayalım. Son olarak en son olimpiya oyunu arkadaşlar.
Milattan sonra üç yüz doksan üç yılında Roma İmparatoru birinci Theodosius tarafından yasaklanıyor. Adam bakıyor ki çok gereksiz masraf kardeşim bunlar diyor. Ben diyor bunu yasaklayayım diyor. Eğlencenin diyor çıkarıyorsunuz diyor. Ben bunu yasaklıyorum diyor ve yasaklıyor. Milattan sonra üç yüz doksan üç yılında bu imparator bunu yasaklıyor arkadaşlar. Milattan önce yedi yüz yetmiş altıda başlıyor bu. Milattan sonra üç yüz doksan üçte bitiyor. Unutmayın. Evet. Antik Roma. Geldik Antik Roma'ya. Antik Roma'nın Antik Yunan'dan farkı ne biliyor musunuz arkadaşlar? En önemli hususu söylüyorum size. Bakın daha paragrafa geçmedim. Roma'da kas kuvveti için spor yapılıyor. Yunan'da ise estetik için spor yapılıyor. Bakın bunu unutmayın. Bu çok önemli. Roma'nın zaten hani askeri şeye çok önem verdiğini bilirsiniz. Gladyatör dövüşleri falan yapılır. Böyle kaslı kaslı adamlar. Şimdi paragrafta göreceğiz zaten çok ağır antrenmanları var. Bu adamlar asker yetiştirmek için spor yapıyor. Öyle onu söyleyeyim. Şimdi bakın burada da yazmış zaten. Yunan medeniyetinden farkı olarak, farklı olarak daha güçlü bir askeri yapı için fiziksel aktivite de önemliydi. Kassal geniş gelişim çok önemliydi. Romalılar askerliğe hazırlık çalışmalarında yürüyüşlere, özellikle silah ve teçhizatla yapılan zorunlu mukavemet yürüyüşlerine büyük önem vermişlerdir. Bu yürüyüşler ayda üç defa otuz kilometre. Bakın adamlar ayda doksan kilometre mesafeler üzerinde yapılıyor. Teçhizatlı yürüyüş ha bu. Öyle normal yürüyüş değil yani. Yürüyüş sırasında da akarsuların geçilmesi zorunlu ve yüzme mecburi. Yani unutmayın. Silahınla yüzerek karşıya geçmen lazım. Akarsu bir de yani. Durağan su da değil, akıyor yani. Seni itiyor.
Yok, yok, yok. Hadi canım. Yok, yok.
Binicilik alıştırmalarına alıştırmaları yapıyorlar ve ama bunu yaparken de at çalışmalarında tahta at kullanıyorlar. Bu da belki yani çok is-, spesifik bir bilgi ama belki sorarlar. Bakın burada da bir örnek var. Eski yazılı belgelere göre on sekiz yaşında bir delikanlı öğleden akşama kadar yüz on kilometre yürümüş. yüz on kilometre öğleden akşama kadar. Biraz abartı gibi geldi bana ama olsun.
Hadi canım.
Tabii canım.
Öyle yazmışlar. Yine başka bir koşucu bir günde iki yüz otuz altı kilometre koşmuş. Bu olabilir. Şimdi şöyle bir durum var. Mızrak atıyorlar. Bu önemli. Boks en yaygın ve çekici mücadele gücü olan bir spor. Zaten normal. Yani herkes iri yarı adamlar. Bu gücü test etmen lazım. Ne yapacaksın? Birbirine dövüşeceksin yani. Boks yapacaksın işte. O dönemlerde asılı yumruk torbalarıyla çalıştıkları bilinmektedir. Bak adamlar kum torbası üretmiş yani. Ta ne zaman yani. Ve top kültürüne de önem vermişlerdir. Yani top yine bulmuşlar ama ne oynadıkları belli değil. Yani bu toplarla ne yapıyorlar bilinmiyor. Belirli teknikler geliştirmişler ama bu tekniklerin ayrıntılarına girilmemiş. Bütün bunlara rağmen Romalılar top oyunlarını sportif amaçlarla uygulamamıştır. Bakın Romalılara sportif amaçla bir ilgisi yok. Bunu bakın çok önemli bu. Romalılar tamamen kassal gelişim ve güç için yapmışlardır. Hani askeri orduyu güçlendirmek Ve e, bir korku salmak, yani güçlü bir ordu kurmak. Bunu unutmayalım. Yani sportif amaç falan o adamların umurunda değil yani. Biz burada böyle söylüyoruz ama adamlar orada güçlenmek için yapmışlar bunu. Gladyatör dövüşleri söylemiştik. Ve bu dövüşlerle birlikte arkadaşlar yaralı gladyatörlerin iyileştirilmesi için neyi geliştirmiş? Spor tıbbını geliştirmiş. Bakın bu da önemli. Antik Roma için bileceğimiz şeyler ne arkadaşlar? Onları özetleyelim. Birincisi daha güçlü bir askeri yapı için. Unutmayın, spora yönelmişlerdir. Kassal gelişim önemliydi ve zorlu mukavemet yürüyüşleri ve koşuları vardı. Yüzme, mecburi bir savaş alıştırması, bunu unutmayın. Binicilikle uğraşmışlardır ama tahta at kullanmışlardır. Bunu da unutmayın. Boks en yaygın ve çekici spor. Aslında mantıklı düşündüğünüz zaman hani iri yarı adamlar birbirini nasıl test eder? Birbiriyle dövüşerek. Boks buradan gelir. Yumruk torbaları üretmişler. Top kültürü, yani topla uğraşmışlar. Ve gladyatör dövüşlerini düzenlemişlerdir. Ve bu gladyatör dövüşlerinin sonuçları nedir arkadaşlar? Yaralı olan gladyatörleri iyileştirmek için spor tıbbının gelişmesine fayda sağlamıştır. Bunları unutmayacağız. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu bölümümüzün arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda antik olimpiyatlara derinlemesine gireceğiz. Artık kurallarından falan bahsedeceğiz. Ee, Orta Çağ'ı falan işleyeceğiz. Yine sıkıcı konulara doğru giriyoruz. Lanet olsun. Önemli değil. Hallederiz. Hiç problem değil. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Dertleriniz, sıkıntılarınız umarım en yakın zamanda geçer. Bizlere destek vermek isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ha, tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Hoşça kalın arkadaşlar.